Ne oldu? Ecren, Elçin.
Çok hasta oldum.
Neyiniz var? Ay çok ateşin var. Elçin. Ne oldu anneciğim?
Çok hastayım.
Neren ağrıyor?
Dizim.
Oy, ben hemen doktoru arayayım. Nerede telefon? Hemen arıyorum. Dur bakayım, hemen arıyorum doktoru. Alo.
Başım ağrıyor.
Alo doktor bey.
Başım ağrıyor.
Ya benim kızlarım çok hasta. Ee, size zahmet gelebilir misiniz? Adresi ben mesaj olarak atıyorum. Tamam, bekliyoruz. Kızlar aradım, şimdi geliyor. Hemen dedi. Zaten çok yakınım dedi. Hemen geliyorum dedi. Tamam, siz merak... Aa bak kapı çaldı. Hemen geliyorum. Hemen doktor bey geldi. Ay. Doktor bey. Aa.
Merhabalar efendim.
Hello neighbor. Doktor mu oldunuz?
Evet.
Aa. E, ya siz oyun...
Duyduğuma göre iki tane hastamız var.
Evet ama ben sizi gördüğüme şaşırdım biraz.
Neden?
Ee, siz doktor mu oldunuz?
Tabii ki de.
Allah Allah. Ee, kızlarımın ikisi de çok hasta.
Hastalarımız.
İkisi de lütfen acil hemen müdahale yapmanız gerekiyor.
Hmm.
Aa, başım ağrıyor, dizim ağrıyor. Aa, benim de karnım ağrıyor.
Of. Doktor bey müdahale edecek misiniz? Geziyor doktor.
Hemen geliyorum.
E, evin içinde geziyor. İnanmıyorum ya.
Tövbe.
Bence de tövbe tövbe.
Dizlerinizi tedavi etmeye geldim.
Hello neighbor, ne yapıyorsun?
Diz tedavisi.
Onunla mı yapacaksın tedavi?
Evet.
Emin misin?
Ben değilim.
Bu yok.
Hello neighbor.
Diz tedavisi. <laughs> Şaka yaptım tabii ki de.
Bir an gerçekten onu, onunla tedavi yapacağınızı düşünmüştüm. Kızlar korkmayın, şaka yapmış. Biraz şakacı doktorumuz.
Şaka. Bakıyorum da iyileştiniz.
E, bir şey soracağım. Bunu ağzınıza takmanız gerekmiyor mu maskeyi?
Hayır. Ben orijinal maskeliyim.
Hmm, peki. Siz öyle diyorsanız.
Yatar mısınız?
Ya.
Kızım yat, yat. Yat hemen tedavi etsin. Elçin, Ecren sen de gel böyle istersen ikinizi yan yana muayene etsin. Hello neighbor.
Hemen yatın şöyle bir.
Kızlarım iyileşecek mi?
Tabii ki de sihirli hastane.
Tamam, korkmayın kızlar. Hemen doktor amcanız sizi iyi yapacak.
O benim amcam değil.
Doktor, doktor. Acaba salgın mı oldu?
Diz ve baş. Sizin?
Ee, benim karnımla başım ağrıyor.
Karnım ve baş. Hemen. Dizden başlayalım.
Aç kızım dizini. Aç doktor amca muayene etsin. Senin de mi dizin ağrıyor?
O benim. Benim de dizim ağrıyor.
Tamam. Sana baksın hemen.
O ne ya?
Allah Allah. Ne oluyor o dize böyle? Neden öyle oluyor? Elçin ağrıyor mu kızım?
Evet. O benim ayağımı
Ay.
Hmm, hemen.
oynatıyor. Bu ne? Gerçek mi?
Krem. E, bu kremden bizde de var.
Krem.
Biz de sürüyorduk. Bu kadar basit miydi?
Bu benim sihirli kremim.
Öyle mi?
Evet.
He, peki.
Kapat. İyileşir.
Evet. Düzgün kapat.
Ay yavaş kapatır mısın çocuğun? Çocuğun ya. Allah Allah. La havle kızım gel ben kapatayım. Değişik bu adam ya. Otur anneciğim, yat bebeğim. Yat, iyileştirecek doktor.
Senin de karnın mı ağrıyor?
Ve başım.
Sakin olun doktor bey.
Gözlerini.
Bakayım.
Parmağınıza ne oldu? Neden parmağınız siyah?
Bir önceki hastalarımı iyileştirdiğim için.
Kan aldı.
Neden iğne yapıyorsunuz? Hey doktor bey.
Yine yapmıyorum.
Ne yapıyorsunuz?
Ama bu işe yaramaz ki.
Tahlil için biraz kan aldım.
Tahlili siz burada mı yapacaksınız?
Hayır.
Kan aldı çocuklar, sihir yapacak kana.
Hayır hayır kızım, olur mu öyle şey?
Sihir abla sihir yapacak.
Doktor, doktor amca.
Oo, otuz sekiz derece. Benim bu hastayı götürmem lazım.
Hayır, nereye götürüyorsunuz?
Ha!
Aa, doktor bey, ay kaçırıyor kardeşini. Ay,